Çocuğa yardım. Alırsın gör şey. Ayhan hadi.
Arkada adam geldi.
Q at kendini.
Ben vereyim size bunu.
Anladın mı dediğini?
Anlamadım kanka, sesi kesiliyor.
Peki sizce en iyi silah hangisi?
R99 Wingman.
Peacekeeper.
Belki de 3 tane silah var sevdiğim. R99, Nemesis, bir de Peacekeeper.
<laughs> Peltek ha.
<laughs> Aynen.
<laughs> Var ya çok iyi ya. Çok aşırı güzel oluşuyor yani. Yabancı herhalde ben ama ondan emin olamadım.
Oo, Peacekeeper çıktı lan.
Evet, aksanı biraz garip. Bir şey soracağım, sen nerelisin?
Sesin kesildi.
Sen nerelisin?
Ben Azerbaycanlı.
Ha.
Ha.
Gel ben Volt'unu da ben skinleyeyim.
Çok güzel. Kar mı ver? Vereyim mi karı?
Al Volt al.
Ya ne güzel oldu skinleri. Bunu alayım.
O reaktif, o hareketli falan.
Hepsi çok çok iyi oldu. Teşekkürler.
Ne demek? Ha bak şurada bir tane şuraya sıkıyor. Şunun içeriye gireriz Görkem. Orayı temizledik.
Ben burada vururum.
Tamam.
Mermi var.
Ha önümüzde. Kırılmaya çok yakın.
Geldim.
Ulan var ya, ikisinin ortasına düştüm gene ya.
O ben sen ya
Oo.
Bir arkamıza.
ben kaçacağım
Geliyorum peşinden,
Geliyor
başka.
kaldırmaya mı gittin?
kanka, geliyor.
Aa,
Birisi burada kaldırıyor. Ama o geliyor. Arkandan çıkacak Görkem. Burada Görkem son.
adam duvara sıkıyor ya.
İkisi de düştü, onlar kaldırmaya gidiyor olabilir. Vuracaklar onu.
Abi ben dur ya, büyük shield basayım bir tane. Onları bitirirler zaten.
Ha bitti. Bura.
Ha bitti.
Abi istersen beni şey yap. Ben hep drone atayım sana. Gel.
Drone'un varsa yanıma bırak hemen.
Tamam, ben seni koruyorum.
Tamam ben bayağı vurdum ona, o gelmez zaten. Oo direkt topukladı adam verdi. <laughs>
Görkem korkutuyorsun milleti. Hırçın kopra seni.
Kanka 50 canı kaldı.
Şimdi hazırız.
<laughs> 50 canı kaldı adamın.
Hırçın kopra seni.
Biz gelene kadar sen zaten öldürmüşsün ki. Şey, benim ultim var KK geç.
Benim mermi
Atayım mı?
At at, geldiği gibi direkt at.
Bateri falan çıkar belki de.
Buradan bir portal geçti burada.
Fuat kaçtı zaten bu arada, bitmedi.
Şey var.
Ben içeriden gidiyorum, gelin.
Hadi shield var.
Ben de geliyorum.
Alayım ben onu.
Burada.
Geliyorum Görkem.
Ya.
Diğer sol kapıdan geliyorum.
Kırık.
Geldim.
Düştü, öldü.
Ya, sen hangi ara öldürüyorsun?
Görkem çocuk hızına yetişemiyor ha.
Tabii.
Gel buraya. Oo. Katalist'in abi, ben sana vereyim istersen Katalist'in kopya kitini. Sen daha iyi kullanırsın.
Ben şey yapıyorum. Wraith kullanıyorum.
Ha tamam. Siz biriniz isterseniz bunu alın. Bende eş var.
Bende de eş var, iyi ya.
O zaman ben bunu alayım.
Kaos ulti falan bulursanız pingleyin.
Şey var burada 2x.
Şunu basayım bir. Bir de şunu basarsam. Bak burada dağın arkasında patlıyor, gördün mü? Gördünüz mü orada ultileri?
Atlayalım. Renk. Siz işaretleyin. Ha, oraya işaretleyin.
Şuradan geçeriz.
Zaten o adamlar var orada. Yok, ikiye sadece.
Nerede diğer şey? Mendrop. Yerdeymiş.
Aa, almışlar lan onu.
Kanka kasanın oradalar sanırım. O kasanın içi. O portal var. Portaldan birisi gelseydi var ya delik deşikti.
Benim portal safe bu arada. Portal açıyorum.
Görkem bura bayağı şu an sıkıntıda.
Yine ulti geldi.
Kanka şu çok düşük. Şuna vurun.
Açıyor. Düştü bu.
Diğeri de düşer. Diğeri de çok kötüydü. Hepsi bitti mi?
Yok. Burada yerde adam olduğuna göre bitmemiş yani. Diğeri kaçtı.
Bitti kanka.
Güzel. Bu çocuktan çok fazla ses geliyor.
Kanka mikrofonundan fazla ses geliyor Ayhan.
Çıkarayım.
Yalnız loot güzel ha.
Bedavaya konduk ve 4 takım var.
Yarar bir şey yok.
Hadi tut.
Gerçi bomba alalım lan.
Kanka bu tarafta ses. Şöyle şuraya. Ha buraya portal açıldı bak, gördün mü?
Ben o hocayı almaya gidiyorum.
Böceği al. Şurada adamlar.
Gelebilsem gelir.
Kanka biri de bu tarafta. Sol sağ iki takım birbirine sıkıyor burada. 3 oldu. Biri de bu taraftan sıkıyor.
Bu arada ben altın görüşlüm var yani verebilirim isterseniz biri.
Yo yo sen kullanabilirsin.
Ben
Biz dürbünsüz kullanıyorsun. Kanka buraya bir takım yedi Görkem.
Tamam.
Bak bir tane de şuradan sıkıyor. Oraya da dikkat edin.
Da Revenant'a vurdum bayağı bir. Oo, bir böcek daha var.
Şuradan sıkıyor bak. Şuradan rampat var orada, o sıkıyor.
Of. Çok fena vurdu.
Şurayı oynasak olabilir aslında ya.
Benim bocayım var.
Şu kayanın arkasını tutacağım.
Bu arada battery, medkit falan sele ihtiyaç olan söylesin, bende tonlarca var. 6 tane battery, 2 tane medkit, 8 tane syringe ve cell, bir tane de Phoenix kit.
Ecza dolabı gibisin.
Marketim işte.
<laughs> Güzel güzel. Lazım olursa aklımızda. Buradan gelecekler.
Zaten çok sıkılıyorum oyun.
Büyük ihtimalle bir takım burada. Zip'i kullanmak isteyecektir büyük ihtimalle.
Aynen aynen var var. Düşürdüm buradan birini.
Koşuyorum kanka o zaman.
Koşma koşma koşma. 77.
Onları o da böyle öldürelim yoksa gelip arkadan öldürecekler.
Koşma koşma üstüne koşma.
Tutuyor tutuyor.
Tutun oğlum lan. Round 3 parçalar oğlum bırak. Round 3 çok eder yani. Ha bak bura var.
Ya hayır ya.
Ah be, şurada varmış ya. Görkem bu taraf geliyor Görkem. Sumon oraya geliyor Görkem.
Abi burayı yok ettim.
Görkem son takım.
Kaldırıyorum bizim adamı. Yapma oğlum.
Kaldırırsan alırsınız. Öldüren infosunu vereceğim. Kanka Bangalore 3000 kili ver.
Tamam. Ya ki dikkatli ol yani.
Kanka, Ayhan beni alıp restleyebilirsin kalabalıktan. Görkem oyalı Ayhan beni, Görkem oyalı Ayhan restleyecek beni.
Adam var.
Çocuğa yardım. Ya alırsın Ayhan hadi.
Arkada adam geldi.
Q at kendine varsa. Çok iyisiniz be.
Oo!
Çok iyisiniz be.
Güzel edit olur buradan. <laughs>
Vallahi çok iyiydin.
Çok güzel oldu. Helal.
Görkem var ya, nefesimizi tuttuk ha.
<laughs> Değil mi? Ben konuşmadım zaten sonunda fark ettiysen. <laughs>
Ayhan ben kaldırmaya gidiyordu, tam önünde adam çıktı. Vallahi iyi tutturdu aim'i ya. Aim assist var ya bir de onda. Mahvetti.